Merhaba, ben İrem Dokumacı. yüz gün boyunca kişisel farkındalıklarımı, ilişkiler içinde gözlemlediğim şeyleri ve sanatsal farkındalıklarımı anlattığım videolar çekiyorum. Bugün e, bahsetmek istediğim şey boş konuşma hakkı. Hatta şu an tam olarak kameranın biraz yamuk olmasını, işte ışığın tersten gelmesini, bunları hiç umursamadan bir video olacak bu. Daha doğrusu mükemmeliyetçiliği çok böyle kafama takmadığım bir video olacak. Olabildiğince kırpmamaya çalışacağım. Şimdi kısaca aslında e, ilham aldığım, başlık olarak ilham aldığım bir kitap var. Tembellik Hakkı. Birçoğunuz biliyorsunuzdur muhtemelen. Aslında bugün e, ne konuşacağımı önceden planlamadan boş konuşma hakkından bahsetmek istiyordum. Ben kendimi bildim bileli boş konuşan insanları çok da ciddiye alamıyorum maalesef. Şöyle bazı, tabii bazen ben de e, boş konuşuyorum. Hatta çok boş konuşuyorum. Boş konuşmanın bir espri haline geldiği zamanlar da oluyor benim için. Yani sevdiğim insanlarla karşılıklı boş konuşarak espri yapıyoruz aslında. Ee, çok böyle yabancı, farklı bir şeyden bahsediyormuş gibi anlattım. E zaten hepimizin yaptığı üç aşağı beş yukarı bu değil mi? Hepimiz zaman zaman boş konuşmuyor muyuz zaten insanlarla diye düşünebilirsiniz ama ben boş konuşulan ortamlarda bulunduğumda vakit kaybediyormuşum gibi geliyor. Bu böyle e, yaşlanma korkusu, zamanın bitme korkusu gibi algılanmasın. Rahatsız oluyordum yani. Elbette boş konuştuğunuz zamanlar olacak. Hani öğretmenler der ya, elbette yeri gelecek güleceğiz, yeri gelecek birlikte bir şeyler yapacağız ve asla yapmazlar. <laughs> Onun gibi bir şey değil de şöyle, ben boş konuşmayı yaşam biçimi olarak kendine yaşam biçimi edinmiş insanlardan rahatsız oluyordum. E, rahatsız olmak büyük bir laf aslında. Bana uygun değildi yani o insanlarla uzun saatler boyunca hiçbir şey yapmamak gibi şeyler. <laughs> Bakın mesela şu an bir yandan e, aslında benim daha da samimi ve günlük olarak e, yaptığım hareketleri görüyorsunuz. E, aslında hiçbir videomu tam olarak önceden planlamıyorum. Bu videoyu düşünce akışı şekliyle, yani o an aklıma nasıl ne geliyorsa, birbirine nasıl bağlıyorsam o şekilde çekmek istedim. Çoğu videom bu yönde zaten. Çok nadirdir benim e, belirlediğim konu hakkında işte sıra sıra maddeler e, ayarlayıp o şekilde size anlatmam çok nadirdir. Onu da zaten sayılı olan o video, videolarda görürsünüz. Yani ben orada bir şeye bakıyorumdur. E, şu şöyle, bu böyle diye, şu versiyonda olabilir, bu versiyonda olabilir diye size anlatıyorum aslında. E, şu an yaptığım şey tamamen İrem'le birlikte oturup e, boş sohbet ettiğiniz, ne kadar boş, ne kadar dolu, kime göre boş, kime göre dolu o da tartışılır. E, Dediğim gibi karşılıklı böyle sohbet ediyormuşuz gibi olmasını istiyorum. Ben boş konuşulan ortamlarda eğer bu konu çok sünerse ve boş konuşan insan kendini bu şekilde değerli, önemliymiş gibi, bir halt yapıyormuş gibi gösterirse ben çok rahatsız oluyordum ve orada bulunmak istemiyordum. İster kibir deyin, ister ego deyin, ne derseniz deyin. Sonuç olarak ben ilişkilerimde bana bir şeyler katacak insanlarla bir arada olmayı tercih ediyordum. Ee, yani o bana bir fikrini anlatsın, ben ona bir fikrimi anlatayım. Fikirler havada uçuşsun yani. Ben ona hayata bakış şeklimin bir parçasını anlatayım. O da yargılamasın, eklemek istediği varsa eklesin, kabul etmediği şeyleri mesela gerekçelendirsin, bana anlatsın yani. Ee, sağlıklı bir tartışma ortamı olsun. Benim istediğim bu. Ben gerçekten o kadar böyle e, derinlemesine konuşulan ortamlarda o kadar şevke geliyorum ki yani işte o zaman o insanla bir şeyler paylaşabildiğimi hissediyorum. Bu da benim sevgi dillerimden biri. Yani kaliteli zaman geçirmek, o insanla birlikte aynı ortamda bulunduğum insanlarla bir şeyler paylaşmak. Çünkü ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Hani geçen videolarda da söylüyoruz ya, işte etrafınızda bulunan beş kişinin toplamısınız. Bir süre sonra isteseniz de istemeseniz de her şeyiniz onlara benziyor. Ee, madem ben etrafımdaki insanlara benzeyeceğim, e onlar da bana benziyor zamanla. Ben etrafımdakilere bir şeyler katmak isteyen bir insanım. Yani ben şunu biliyorum, al sana, ben sana verdiğim kadar bilebilirsin gibi değil. Sen de bana ver, ben de sana vereyim. Bu yapıcı bir iletişim olsun. Yoksa ben niye sürekli oturup birilerinin dedikodusunu yapayım ki yani? Bu benim için e, çok aptalca geliyor. Dedikoduyla ilgili bir video yapmıştım. Orada da nedenlerinden bahsetmiştim. Neyi, neden, hangi ortamda söylediğimden bahsetmiştim. Ee, sadece eğer karşı tarafı ya da beni ufuk açıcı bir şekilde, yani bize bir şey katacaksa o konuşmayı yapıyorum. Ama bunun e, her dakika e, böyle olması, yani her dakika dolu konuşmalıyım yoksa hiç konuşmamalıyım gibi bir düşünce yapısına evrilmesinden e, rahatsızlık duyduğumu fark ettim. Çünkü e, bazen sırf boş konuşmamak adına ya da söyleyeceğim şeyin karşı taraf tarafından çok boş algılanmasını e, düşündüğümden dolayı, boş algılanacağını düşündüğümden dolayı Hiç konuşmamayı tercih ettiğimi fark ettim. Sonra o insanlar beni içe kapanık sandı. İşte e, ya da çok böyle anlatacak bir şeyim olmadığını düşünmüş olabilirler. Zihin okuyayım, okumayayım şu an. Onların e, ne düşündüğünü bilemem sonuçta söylemedikleri sürece. Gerçi bazen söyleseler de bilemem. <laughs> Onlar da benim söylediğimle asıl hissettiğimin farkını bilemezler. İşte bakın bu şekilde yuvarlanan düşüncelerimi de görüyorsunuz, birbirine yuvarlanan. Birçoğumuz aslında zaman zaman bomboş konuşmalar içerisinde oluyoruz. Ben sadece artık bunun dengeli bir hale gelmesini istiyorum. Ben dediğim gibi birbirimize bir şeyler kattığımız, ortak projeler yaptığımız, ee, sen de kalkın, ben de kalkınayım, sen de yüksel, ben de yükseleyim mantığında ilişkileri seviyorum. Ee, bunun bana zaman zaman eğlenmek konusunda engeller koyduğunu fark ettim. Ee, çok basit şeylerden bile eğlenebilen bir insanım aslında. Ama böyle çok e, damarını bulmanız gerekiyor o insanla. Özellikle ben öyleyim. Çok böyle karşı tarafın benim o anki kan akışıma <laughs> uygun olduğunu hissedebilirsem o boş konuşma muhabbetine girebiliyorum. Ve e, o çocukluktaki e, özellikle kardeşlerimle yaptığım e, esprileri, o espri akışını anca o şekilde kurabildiğimi fark ediyorum. E bu da bana çok kısıtlı bir eğlence alanı sunuyor aslında. Hmm, ben sürekli dolu, bilgili ve karşı tarafı besleyen, onun da beni besleyebildiği bir e, konuşma tarzı benimsemeliyim. İyi de bu her zaman olmayabiliyor, her yerde olmayabiliyor. E, yine de her yerde olabilecek şekilde, yani olabildiğince e, dolu konuşacağımız ortamlarda bulunmak ilk tercihim, öyle diyeyim. E, ama dediğim gibi bunu dengelemeye de çalışıyorum. Eğer siz de sırf karşı tarafın e, boş konuşmayı kendine düstur edindiği ortamlardan koşarak kaçıyorsanız ve sırf bu yüzden e, bazen hiç o rahatsız olduğunuz ortamda hiç konuşmadığınızda ya bu da ne kadar egolu diye belki de dışlanıyorsanız, e, kaldı ki siz onları dışlamış oluyorsunuz aslında, orada da bir paradoks var. E, bilmiyorum, siz de böyle şeyler yaşıyorsanız, bunları hissediyorsanız, ki birçoğunuzun böyle hissettiğini düşünüyorum, böyle deneyimler yaşadığını biliyorum. E, belki bu video size o boş konuşmamak adına hiç konuşmama davranışını kırmanız için yardımcı olur belki. Ya da bir kez daha üzerine düşünebiliriz hep birlikte. Bunu yapan herkesle hep birlikte e, bu boş konuşma mevzusunu biraz daha dengeye getirebiliriz diye düşünüyorum.
Umarım sizin için keyifli bir video olmuştur. Ben elimden geldiği kadar arkadaşlarımla nasıl konuşuyorsam o şekilde konuşmaya çalışıyorum. Artık gitgide alışıyorum da bir yandan video çekmeye. Yani kendimi saklayacak, günlük hayatta nasıl davrandığımı saklayacak bir davranışta bulunmam gerektiğini düşünmüyorum. Ya da böyle hanım hanımcık oynayacak bir durumda olduğumu da düşünmüyorum. Evet, bazı videolarda çok böyle daha dikkatli davrandığımın farkındayım. Özellikle ilk videolarda. Ama şöyle düşünün. Sizinle yeni yeni tanışıyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. İlk tanıştığımız zamanlarda biraz daha resmi ve soğuk olduğumu düşünürler aslında. Ama açıldıkça biraz daha e ben de alışıyorum bu ortama. Daha bir sürü yorumlar alacağım muhtemelen ilerleyen zamanlarda. Ona göre de biraz daha zaman geçtikçe beni daha da yakından tanıyacağınızı düşünüyorum. Ee, bugün bahsetmek istediklerim bunlardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğenip altına yorum atarsanız da çok mutlu olurum. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.